Merhaba. All the Mods oynuyorum. Aa, oyun niyeyse düşük FPS. İlginç. Neyse düzelir. Yani son ne yapıyordum? Sanırsam elmas gerekiyordu, o yüzden madene gidecektim. Bir de Blaze bulmuştum. Ancak Netherite gerekiyordu. O yüzden bir saniye, bende kaç tane Blaze var ya? Ona göre bir tane şey var da. Şöyle yapsam daha iyi. 7 tane. Yani 7 tane yeter mi bilmiyorum. Crimson Iron Ingot ile işim var da. Crimson Steel mıydı neydi? Aynen. Ha, ondan da gerekiyor ha. Şöyle yapayım. Magma Cream iyi, güzel varmış. Şimdi buraya ilk başta Crimson yazmak gerekiyor. Bunu üçlemenin mi ne ikilemenin mi bir yolu vardı. Sanırsam Crusher gibi bir aletten geçiriyorduk. Ee, bu olabilir. Ya da başka bir alet. Şöyle bir bakayım. Ama öyleyse onunla yapmam gerekiyor. Aynen bu. Nasıl yapılıyormuş? İyi, yapımı kolaymış. <clears throat> Tabii bunu geliştireceğim. Böyle bırakmak olmaz. Şöyle bundan yapabilir miyim? Bu nasıl yapılıyor? 1, 2. Şöyle attım. Evet. Bunu da buraya koyayım abi. Şöyle dizsem. Enerji gerekiyor. Kablo çekelim. Cable. Şöyle. Hı. Güzel çalışıyor. Evet. Şöyle de yapayım. Hı. Şöyle yapsam. 7 tane oldu. Güzel.
İyi. Yeter mi yetmeyebilir. Bilemiyorum. Redstone iyidir. Bunları şöyle içeriye atsam. Sonra şöyle yapabildiğim kadar yapamadım. Kötü oldu. Yani 3 tane hiçbir şeye yetmez. Öyleyse kesinlikle içeri gitmek gerekecek. Yani Blaze Rod toplamak gerekecek. Ancak ondan önce elmas toplamam daha iyi olabilir. Da, aynen ya, elmas toplamak daha iyi olur. O yüzden şöyle torç alacağım. 37 tane yetmeyebilir. Ney? Bu olması böyle topluyor mu ya? Aa, hiçbir fikrim yok. Da görelim. Bu arada bu kadar karpuz yeter, onun yerine herhangi bir sapling alabilirim. Örneğin bu. Sonra bakalım büyüdüğünde ne olacak? Büyüme oranını da görebilsek iyi olurdu da göstermiyor. Yapacak bir şey yok. Evet dostum. Büyü bakalım. Sanırsam tam alanı kapladığında olacak. Ha, ona gerek yokmuş. Öyleyse o fortune için falan mı ya? Sanırsam öyle. Yani öyleyse bunun yerine bunu koyarım. Şöyle torch yapayım. Aa, çantamı almadım. Backpack. İçerisinde 2 tane yemek var. Buraya atsam o nereye atıldı? İlginç. Buraya atılmadı da oraya atıldı. Öyleyse bu buraya da mı koyulabilir? Ha, peki. İlginç.
Şuraya inmenin daha hızlı yol olsaydı iyi olurdu ya. Aslında şuradan bir tane delik açabilirim de oraya kadar gitmek de başka bir uğraş olur. Gerek yok. Bir tane de şey yapsam iyi olurdu ya. Stack upgrade de yapacak bir şey yok. Şöyle bir alt tab çekmek istiyorum. İyi, tamam. Güzel. Lifelover gerçekten çok iyi grup. İstanbul'a da gelecek. Konserine gitmeyi düşünüyorum. My Dying Bride falan da gelecek. Onun konserine de gidilir. Rotting Christ falan. Üçü de güzel grup. Aralarında hangisi iyi dersen yani My Dying Bride'de de Lifelover benim için Rotting Christ'a göre daha iyi. Ancak hangisinde daha çok eğlenir diye sorulursa bunun yanıtı Rotting Christ olabilir. Yani ne açıdan baktığına göre değişir. Eğer Doom olarak bakıyorsan yanıtı belli. Doom olarak bakıyorsan My Dying Bride, Depressive Suicidal. Black Metal olarak bakıyorsan da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani şu kadar boşluk bırakmak daha iyi olur. Şöyle yani yine de 3 grupta oldukça iyi. Ancak aralarından en az Rotting Christ'e deniyorum. En çok da My Dying Bride ile Lifelover. Zaten of, Lifelover fena bir grup. Şimdi bile dinliyorum. Gerçekten verdiği duygular çok ayrı. İnanılmaz. Düşünmek bile kıllarımı diken diken ediyor. Şurayı şöyle shapeless ile alacağım. Evet. Ups. Evet. Ha. Peki. İleride boş olan var mı? Yok. Şöyle Güzel. Ops, elmasın üstüne koymayacağım. Ha, bu netherite da kazılır. Onu elleyemem. Sanırsam bu kadar ilerlemek yeter. Şöyle shapeless alıp şuraları ışıklandırayım. Sonra bunları kazayım. Evet, bunu kazamıyordum. Bunu elleyebilirim. Bir şey çıkmadı. Evet, sıkıntı yok. Yani çok iyi değil. Daha iyi olabilirdi. Ancak yapacak bir şey yok. Burası da çok iyi değilmiş. Bunları kazmak istiyorum. Ne var ne yok. Ve elmas, evet. 6 tane çıktı. Hiç kötü değil. Şuraya da kazmak istiyorum. Çünkü şu madene erişmek böyle daha kolay olur. Evet. Şöyle ilerlemeye devam edebilirim. Güzel. Yani bol bol elmas edinmiş olduk. Güzel.
Şöyle bir tane rastgele kazarsam evet, bir şey olmaz. Aa, peki. Evet. Geri dönebilirim. Ups. Şu yere geçersem hızlıca yukarı çıkabilirim. Var gelmişken şunları da alayım. Ne var ne yok. Yani şunları yere atacağım. Güzel. Şimdi kaç tane diamond olduğuna bakayım. İyi, yeter. Şunu atayım. Bunu şöyle black. Evet, siyah daha iyi. Sonra tek upgrade yapacağım. Ancak backpack için olacak. İlk copper var. Bol bol var. Bundan iki tane mi yapabiliyordum? Aynen. Sonra demir olacak. Dört tane demir var. Aa, bir tanesine yetiyor. Lanet olsun. Çok az iron varmış. Iron'lar gerçekten az. Şöyle hammer da alayım. Yani şuradan dört tane koysam ikilenir mi? Yok. Öyleyse şuradan isteyeyim. Ne kadar yeter bilmiyorum da idare edecek düzeyde olur.
İki tane elde edilebiliyormuş. İki tane, ikisini de yaptım, neden olmasın. Bu kadar altın olduğunu hiç sanmam. 11 tane çıktı. Yani belki olabilir. Şöyle hammer alayım da. Bir tanesine yetmedi. Cehenneme edilirse çok rahat altın toplanabilir. O konuda sıkıntı yok. Zaten cehenneme de gidecektim. Evet. 5 tane. Yani yetmeyecek. Ha, yetiyormuş. İyi. Evet, elmas için yapamam, o kadar değil. Bu ikisi için yeter. Bir tane de magnet upgrade yapacağım. Magnet upgrade önemli. Peki. Aa, şu eksikmiş. Bunu yapabiliyor muyum? Slime eksik. Sıkıntı. Bu nasıl yapılıyor? Mantıklı abi. Çok mantıklı. Bu nasıl yapılıyor? Rice. Rice seed. Yani bende rice seed var mı bilmiyorum. Varmış. Hop. Yani pek değmedi. Aa, rice büyüyecek mi? Hiçbir fikrim yok. Yani büyüyor mu büyümüyor mu? Yani bilemiyorum. Ayrı bir tarla yeri kurabilirim de. Belki büyür. Yani neden olmasın? Acaba su mu gerekiyor? Um, Ha, bir saniye. Videoyu başlattım. Aa, lan sunucu açsaydım iyi olurdu. Şimdi büyüyüp büyümediğini göremiyorum. Neyse, sıkıntı yok. Aa, şimdi ne yapacağım? Cehenneme gitmem gerekiyor. Güzel de yerim var. Ancak feeding up, şimdi feeding şunun büyümesi gerek ancak ha, Farmland'de büyümüyormuş. Öyleyse 4 mü demem gerek. Nerede büyüyorsun? Su mu koymam gerekiyor? Yani olur mu ki? Peki. İyi, mantıklıymış. Nasıl olsa şey. Aa, ne denir? Suda büyüdüğü için suyu da büyümesi olan. Evet. Aynen böyleymiş. Mantıklı. Ha, adı neydi? Torç alacaktım. Zaten yaptığım torçlar vardı. İkisini birleştirsem yeter. Bir tane daha botany pot yapsam mı diye düşünmüyorum değil. Aslında var da onu copper botany pot'a çevirsem mi diye bir düşünce. Ancak çevirmeyeceğim ya. O kadar demir harcamak istemiyorum. Zaten demir kıtlığı var. Büyüdün mü bakayım. İyi, bu büyüsün ya. Diğer upgrade'i sonra da yaparım. Sıkıntı yok. Acele iş değil. Evet. Cehennem hala çok sıkıntı veriyor. Her yerde iskelet falan var. Evet, gireceğim gibi de gaz çıkması. Sen oyunun sesini de kısacağım. Çünkü çok yüksek. Müziğin sesini de kısayım. Müziğin sesi de oldukça yüksek. Kendi sesimi duyamıyorum. Oğlum yine mi düşürmedin? Lanet olsun. Lan burası nereye gidiyor? Gerçekten bok gibi yer.
Yani buradan bir yere gidemem gibi duruyor. Aa, şöyle large tünel diyeceğim. Buradan hızlı çıkmak istiyorum. Hatta şöyle diyeyim. Ops. Ay, ay. Evet abi. Gün yüzü de gün yüzü biraz boktan bir gün yüzü. Şuradan merdiven yaparak geçebilirim. Anasını satayım. Oğlum aşağı koysana. Yani şuraya atlasam ölme olasılığım var mı bilmiyorum da. Olabilir, neden olmasın. Şurayı da şey. Orada bulunan lavları da kapatırım. Oo, oh, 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 bekle. Çok yanlış. Yapılsa kazacağıma gidiyormuşum. Tünelle kazıyormuşum. Biraz sıkıntıydı. Aşağı düştü, yapacak bir şey yok. Şöyle şunun altı dolu. Aa, yani bu biraz sıkıntı yaratabilir. Şöyle yapsam daha iyi. Çünkü altta lav var. <clears throat> Ve burada netherite de var. Kötü oldu. İşte magnet upgrade olmayınca böyle oluyor. Biraz boktan bir durum. Bir dakika, yapacak bir şey yok. Çok da sıkıntı değil. Buranın güzelliği de burada bir sürü ancient debris nasıl okunuyordu unuttum da. İşte debris olması. Güzel yanı bu.
Evet. Şöyle. Yani görüldüğü gibi daha bir şey yok. Altı falan boş. O yüzden şöyle atlasam sıkıntı olmaz. Öyle çektim. Bir saniye. Ha, sonra devam ederim. Hadi gittim.